Galatasaray'da 14 yıl süren Fernando Muslera dönemi kapanmıştı. Uruguaylı file bekçisi, Arjantin ekibi Estudiantes'e imza attı. Birçok kişi, Muslera'nın ayrılacağı belli olmasına rağmen Galatasaray'ın neden kaleci hamlesinde geç kaldığını sorguluyor. Aslında bu durumun arkasında çok farklı sebepler var. 3 ay önce kesinleşti. Öncelikle geride bıraktığımız sezonun başında Muslera'nın ayrılığı kesin değildi. Bir yıl daha devam etme durumu vardı. Nando'nun kararı, sezon bitiminden yaklaşık 3 ay önce kesinleşti. Buna rağmen yönetim, yeni kaleci konusunda resmi görüşmeler yapamadı. Çünkü Muslera hala kaledeydi. Çok duygusal. Birçok insan bilmese bile Fernando Muslera son derece duygusal bir kişiliğe sahip. Çok kolay şekilde kırılabiliyor. Muslera'nın, yeni file bekçisiyle görüşmeler yapıldığını öğrenmesi durumunda performansının düşmesinden de korkuldu. Galatasaray efsanesi olan Uruguaylı eldiven resmen gittikten sonra düğmeye basılabildi.